Bilgi teknolojileri grubunda farklı pozisyonlarda hem genç arkadaşlar için hem de daha senior arkadaşlar için yazılımdan işte veri tabanı yönetimine kadar bir teknoloji örgütündeki olabilecek her türlü pozisyon zaman zaman açılıyor. Hiçbir zaman da bu dönemde boş kalmıyor. Yani biz de büyüyoruz bir taraftan da. Aradığımız özelliklerden bahsedeyim biraz. Şimdi biz e, nispeten küçük bir organizasyonuz. Onun içinde e, çok seçerek alıyoruz insanları. E, ya çok istekli olmalılar e, üretim konusunda ve kendilerini geliştirme konusunda. Çünkü daha büyük organizasyonlardan farklı olarak biz gelen arkadaşlara ciddi sorumluluk ve fırsat tanıyoruz. Yani buraya gelir gelmez aslında ciddi işler üzerinde çalışmaya başlayabiliyorlar. E, kenarda köşede böyle oyuncak projeler değil, e, gerçekten insanların hayatına etki edecek önemli projeler üzerinde önemli roller alarak başlıyorlar. Genelde de bu insanların hızlı olgunlaşmasına sebep oluyor ve hızlı öğreniyorlar. Ama bunun karşılığında da bir emek sarf etmek gerekiyor. Bizim burada gerçekten çok değerli, daha senior diyebileceğim arkadaşlarımız var. Onlar yön gösteriyorlar. İçeride teknoloji konusunda çok yön gösteren farklı farklı ekiplerimiz de var. Gelişmek isteyen, hızlı gelişmek isteyen, kendini böyle belki başka organizasyonlarla dört beş senede edinebileceği tecrübeyi bir iki senede yakalamak isteyen arkadaşlar varsa bize başvursun. Biraz zorlayıcı bir süreç ama bir taraftan da çok tatmin edici bir süreç diyebilirim.